Bir hareketlinin momentum e, değişiminin zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisme etkilenen kuvvetin zamana bağlı değişim grafiğini soruyor. Arkadaşım öncelikle şunu bileceksin. İtme neydi? Momentum değişimi olduğunu hatırladık mı? E, bunun arkadaşlar hatta itmenin F çarpı delta T olduğunu da hatırlıyoruz. Peki size bir sorum var. Özür dilerim. F'in üzerine koyuyoruz. Çünkü vektör olan kuvvet. E peki arkadaşım delta P F delta T ise momentum değişimini şöyle her iki tarafı F'e, özür dilerim, delta T'ye mi bölelim F'e mi? Delta T'ye bölelim F'i bulmak için. Her iki tarafı delta T'ye bölsem. O zaman delta P'nin delta T'ye yani hız, e, momentum değişiminin zamana bölümü kuvveti verecek. Arkadaşlar birinin birine bölümü eğimle alakalıydı. Yani delta P delta T. Bakın arkadaşlar o zaman F kuvvetini bulmak için momentumunun zamana bölümünde neyi veriyoruz arkadaşlar? Kuvveti bulmuş oluyoruz. Hatta ekstra bilgi olarak veriyorum şu an, daha soruya geçmedim. Momentumu M V deseniz arkadaşlar M V'nin zamana bölümü, dikkat edin. Şurası V bölü T neyi veriyor? A'yı veriyor değil mi? E, M çarpı A, çünkü birim zamandaki hız değişimi ivme. M çarpı A da kuvveti veriyor. Bakın buradan da buradan da aynı mantığı görebiliyoruz. Demek ki eğim bana kuvveti verecek. Evet söyleyin bakalım o zaman. yirmi bölü iki, burası sıfır ile iki saniye arasında. yirmi bölü iki on. Peki burada nasıl eğim nasıl arkadaşlar? Bakın eğim sabit. Doğru değil mi? Eğim sabit. O zaman eğim şu şekilde sabit on olması lazım. Hangi şıkta var? E seçeneğinde var sadece. Devam edelim. iki dört aralığında eğim sıfır. Dikkat edin. Burada momentum değişimi yok. Momentum değişimi sıfırsa kuvvet yok. Bakın kuvvet yok. Burada arkadaşlar eğim şurası on, şurası iki. on bölü iki beş. Artı yönde beş. Bakın burada da iki dört altı aralığında da kuvveti beş olarak bulduk. Demek ki momentum zaman eğimi neyi vermiş olduk? Kuvveti verdi. Kuvvet için bir momentum değişimi lazımdı. Gördüğünüz gibi bu şekilde sonucu bulabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar ben aslında burada hani grafiklerde ezber yöntemine karşıyım kesinlikle. Şu şunu verir, bu bunu verir diye. E, grafiğin köşelerine bakıp bundan ne çıkarabilirimin sonucunu bulacaksınız. Momentumu tabii ki M V olarak bileceksin ama sen M V'nin bölümüyle şu A'yı F'i bulabiliyorsan işte o zaman bunu biraz kavramışız demektir bu konuyu. Tutup ezberlersek bazen karıştırabiliriz. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar.
altı metre bölü saniyelik hızla gitmekte olan üç kilogram kütleli K cismi V süratiyle gitmekte olan üç kilogram kütleli L cismine çarpışıp yapışıyor arkadaşlar. Ortak kütlenin hızı dört metre bölü saniye olduğuna göre V sürati kaçtır? Esnek olmayan çarpışmalarda ne oluyorduk? İlk momentum yine son momentuma eşit oluyordu. Peki ilk momentumu yazalım. İsterseniz artı eksi diye de yapabilirsiniz. Oklarla da gösterebiliriz. Ben ikisini de göstereceğim. Bu tarafı artı, bu tarafı eksi aldım. üç kere altı on sekiz artı on sekiz yani sağa doğru on sekiz artı üç çarpı V üç çarpı V artı sağ tarafa doğru üç V momentum. Peki bunlar birleştikten sonra arkadaşlar kütle ne oluyor? üç artı üç çarpı ortak hız. Yani burası ne oldu? altı çarpı V ortak hız arkadaşlar. E burası ne oldu? on sekiz artı üç V sağa doğru sağa doğru altı çarpı ortak hızı dört diye vermiş arkadaşlar. Şuraya yazsaydık iyiydi. Şuraya neyse önemli değil. on sekiz artı üç V eşittir yirmi dört. üç V eşittir. Bunu bu tarafa attık arkadaşlar. Ne oluyor? altı. V'yi arkadaşlar ne, ne bulmuş olduk? iki sonucunu bulmuş olduk. Cevabımız D seçeneği. Yani esnek olmayan ve olmayan, esnek olan veya olmayan çarpışmalarda ilk momentum son momentuma eşit olacak. Burada dikkat edin, ilk momentum artı on sekiz sağa doğru, ikinci ilk momentum deyince sadece bunu almıyoruz değil mi? İkisinin toplamı, sistemin ilk momentumu, sistemin son momentumu, bu şekilde bakacağız. Sonucumuzu arkadaşlar matematiksel olarak gerisini bulmuş oluyoruz. Kütleleri ve hızları şekildeki bulan cisimler esnek olmayan çarpışma yaparak yapışıyorlar. Buna göre çarpışma sonrasında kaybolan kinetik enerji kaç jüldür diye soruyu sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle esnek olmayan çarpışmalarda ne korunuyordu? Momentum korunuyordu. Momentum korunur ama kinetik enerji yani enerji korunmuyordu arkadaşlar. Zaten burada korunmadığını ispatlayacağız. Şimdi öncelikle ortak bir hızını bulalım. Sağa doğru şu tarafı artı bu tarafı eksi aldım arkadaşlar. İlk momentum son momentuma eşittir. İlk momentum M bir V bir iki kere on artı yönde. Eksi üç kere yirmi eksi yönde. M toplam iki artı üç. M toplam çarpı V ortak hız. Artı eksi isterseniz vektör olarak da gösterebilirsiniz. Artı yirmi eksi altmış eşittir beş çarpı V ortak hız. E burası eksi kırk eşittir beş çarpı V ortak hız. Ortak hızın kırk bölü beşten eksi sekiz olduğunu gördük. Eksi ne ifade ediyor? Demek ki bu cisimler çarpıştıktan sonra sol tarafa doğru eksi yöne gittiğini ifade eder. Ama hız büyüklüğü kaçtır? sekizdir. Yani bunlar çarpıştıktan sonra şöyle düşünün. Şöyle birlikte iki üç kilogram sola doğru sekiz metre bölü saniye hızla gidiyor. Peki kinetik enerji kaybolmasını bulalım. İlkinin kinetik enerji şuranın yazalım. bir bölü iki m v kare. Burası yüz joule. İkincisinin kinetik enerjisi bir bölü iki m v kare.
E, yirminin karesi arkadaşlar dört yüz, iki yüz, altı yüz oluyor değil mi? yirminin iki kere iki dört, kırk, dört yüz, ikiye böldüm iki yüz, iki kere üç, altı yüz joule oldu. Toplam o zaman kaç joule enerjim varmış? yedi yüz joule varmış. Peki ortaktaki kinetik enerjiyi bakalım. bir bölü iki M, iki artı üç, beş. Kütleleri beş oldu. V kare. V'nin karesi sekiz kere sekizin karesi. E, burası ne oluyor arkadaşlar? Şurası altmış dört. otuz iki çarpı beş kere on elde var bir, on beş, on altı, yüz altmış joule oldu. E demek ki arkadaşlar ben yedi yüz joule ile geliyordum. yüz altmış joule oldu. Aradaki fark ne olacak? Isıya gidecek. Yani ne oluyor? iki yüz olsa beş yüz kaç oluyor? kırk oluyor değil mi? beş yüz kırk joule oluyor. Yani cevabım kaybolan enerji D seçeneği beş yüz kırk joule olmuş oldu. İlk enerjilerini arkadaşlar buldum, topladım. İlk sahip olduğum enerji buydu. Ortak beraber hareket ederken ki sekiz metre bölü saniye hızla hareket ediyordu. Ortak enerjiyi buldum. Aradaki fark kaybolan enerjiyi ne yapacaktır? Verecektir. Cevabımız D seçeneği. Kütlesi M olan cismi, cisim duvara sabit V hızı ile çarpıp aynı anda hızla aynı hızla arkadaşlar şekilde gösterilen doğrultuda yansıyor. Buna göre cisme uyguladığı itmenin yönü ve büyüklüğü ile alakalı bize hangisi doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle itme, dikkat edin, momentum değişimine eşittir. O zaman itmenin yönü momentum değişiminin yönüyle aynıdır diyebiliriz. Bu bir. İkinci bilinmemiz gereken momentum değişimi nedir? Son momentum eksi ilk momentumdur. Dikkat edin, son momentum vektörel, ilk momentum vektörel çıkarımını yapacağız. Vektörel bir çıkarım yapacağız. Bakın son momentum arkadaşlar dikkat edin. Şöyle M V mi? Momentum neydi? Kütle çarpı hız. Şuraya doğru M V. Peki ilk momentumu gösteriyorum. Dikkat edin. Bu da M V mi? Peki arkadaşlar ne yapacağım? Son momentum eksi ilk momentumu ucuna eklemiş oluyorum. Bakın eksi ilk momentumu ucuna ekledim. Şunu şu arkadaşlar eksili olarak yazmış oldum. Gördük mü? Şimdi ne yapıyorum? İlk şu son momentum, şurası eksi ilk momentum ucuca ekledim. Bana şurayı soruyor değil mi arkadaşlar? Delta P'yi. Evet. E bir delta P şurası otuz ise şurası otuz ise arkadaşlar şurası altmış olmuyor mu? E şurası M V olduğuna göre hepsi altmış altmış altmış. Demek ki delta P de nedir arkadaşlar? M V'dir. O zaman M V sağa doğru bir büyüklük olacak. Cevabım A seçeneği olacak. Yani itmenin yönüyle momentum değişiminin yönü aynı olduğu için yine söylüyorum. Şurası arkadaşlar son momentum. Şurada biraz büyük göstereyim. Şurası ilk momentum ama eksi ilk momentum. Değil mi? Toplayacağım. Şurası da M V. E o zaman bunların bileşkesi arkadaşlar delta P olacak ki şuradaki dereceleri aynı bulduğumuz için M V M V bu da ne olacaktır? M V olacaktır ve sağa doğru olacaktır.
Hızları eşit olan iki cisim O noktasına esnek olmayan çarpışma yapıp yapışıyorlarmış arkadaşlar. Şöyle yapışıyorlarmış. Buna göre cisimlerin bulunduğu, bundan sonraki hareketi için. Arkadaşlar yapışsa da yapışmasa da fark etmez. İlk momentum toplam sistemin ilk momentumu vektör olarak son momentuma nedir? Eşittir. O zaman arkadaşlar bakın ilk momentum hızları ve büyüklükleri aynı olduğuna göre şöyle düşünebilirsiniz. O noktasına gelip çarpışacaklar bu arada. Çarpışıp yapıştıkları zaman esnek olmayan çarpışma yapacaklar. İlk momentum büyüklüğünü bakın M V şöyle köşegen boyunca yapıyorum. M V. E, yine ilk momentum şuraya gelirken M V. Dolayısıyla bu ikisinin vektörel toplamı ne olacak? Son momentuma eşit olacak. O zaman arkadaşlar bunları vektörel olarak toplamak istiyorum. Hadi beraber toplayalım. Şöyle silerek vektörel toplayalım. Hop. Evet. M V'yi arkadaşlar köşegen boyunca getirdim. Büyüklüğünü M V dedim. Bunu da arkadaşlar ucuna getiriyorum. M V'yi ekliyorum. M V dedim. Dolayısıyla ikisinin bileşkesi ne oldu arkadaşlar? Bakın şu şekilde üç yönünde oldu mu? Demek ki bunların arkadaşlar vektörel toplamı üç yönünde olduğu için bunlar esnek olmayan çarpışma yaptığı zaman, yani iki M kütleli olduğu zaman üç yönünde ne yapacaktır? Hareket edecektir. Burada yine büyüklüğünü nasıl aldığımı dikkat edin. İkisinin hızları ve kütleleri aynı olduğuna göre momentumları aynı ama yönlerine dikkat edin. Şuna ben eğer ikiye bir birim aldıysam diğerini de arkadaşlar ikiye bir birim aldım. Dikkat edin, büyüklükleri aynı oluyor ve vektörel topluyorum. İlk momentum ikisinin toplamı M V M V ama böyle elma armut gibi niye toplayamıyorum? Çünkü vektörel büyüklük olduğu için vektörel toplamı arkadaşlar yapıyorum. Buna dikkat edeceğiz. Dolayısıyla ilk momentum üç yönünde ise son momentumda ne olacaktır? üç yönünde arkadaşlar hareket yönünde ne yapacaktır? Olacaktır. Tabii ki ortak hızı falan filan değişecektir burada. iki M kütleli olduğu için hızı falan yarıya düşecek. Onu da yine vektörel olarak bulacağız arkadaşlar. Çizgisel Momentum ikinin son sorusu on ikinci soru. M noktasında durmakta olan cisim e, iç patlama sonucu eşit kütleli üç parçaya ayrılmış. Dikkat edin, e, parçalardan iki tanesinin momentumu şekildeki gibi P bir P P iki verilmiş. Üçüncü parçanın momentum vektörü numaralandırılmış vektörlerden hangisi gibidir? Arkadaşlar M noktası durmakta olan patlamalarda da ne dedik biz? Momentum korunur. Yani ilk momentum vektör olarak son momentuma nedir arkadaşlarım? Eşittir. Dolayısıyla ilk momentum vektör olarak bakacağız. İlk momentum durmakta olduğu için ilk momentum sıfır olduğuna göre son momentum vektör olarak ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Yani parçaların momentum toplamı P bir artı P iki artı P üç ne olacak? sıfır olacak. E peki ucuca ekleme yöntemi. P birin ucuna P ikiyi ekliyorum arkadaşlar. P iki. P üçü de ucuna ekleyeceğim. Ki sıfır olacak arkadaşlar. Doğru değil mi? Başlangıç noktasına geri dönecek. E o zaman P üç momentumum nasıl olacakmış? Köşegen birimce şu şekilde iki yönünde, hatta iki büyüklüğünde olacaktır. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Dediğim gibi momentumda arkadaşlar vektör olduğunu unutmuyoruz. Toplama yaparken burada veya çıkartma yaparken vektörel toplama çıkartma yapacağız. Ayrıca ilk momentumu son momentuma, yani momentum korunumunda kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar.